Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnna Allah Teala la yanzuru ila ecsamikum ve la ila suvarikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri sizin endamınıza, boyunuza, posunuza ve la ila suvarikum ve suretlerinize, yani yüzlerinizin güzelliğine, çirkinliğine, kısalığınıza, uzunluğunuza, engelli olup olmamaklığınıza bakmaz, bakmaz. Velakin, fakat şuraya bakar, yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. Çok istismar edilen bir hadis-i şerif. İşte bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Allah bizim bedenimize, görüntümüze, boyumuza, posumuza bakmıyor, kalbimize bakıyor. Kalbimiz temiz oldu mu demek ki efendim görüntüde hata olsa bile, yanlış olsa bile, günah olsa bile görüntü olabilir, yanlış olabilir ama kalbimiz temiz mi temiz, tamam. Yanlış anlaşılan, yanlış değerlendirilen, suistimal edilen hadis-i şeriflerden birisi. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri evet bizim efendim boyumuza, posumuza, görünüşümüze, efendim engelli olup olmadığımıza, yüz güzelliğimize, çirkinliğimize bakmaz. Hadis-i şerifte ifade ettiği gibi velakin yanzur ila kulubikum ve a'malikum. Bizlerin kalplerine ve amellerine bakar. Ama ne zaman? Ama ne zaman? Kalpler ve amellere bakar. Manzara, görüntü ahkam-ı şer'iyeye uygun olduğu zaman Cenab-ı Hak ona bakmaz. Yani efendim bizim elbiselerimiz, giyinişlerimiz, tarzlarımız Allah ve Resulü'nün istediği bir şekilde olursa bir hanım kardeşim tesettüre riayet etti efendim ama durumu iyi değil, atıyorum örtüsü yamalı veya bir kardeşim efendim e, dizinden aşağı giymiş, geniş giymiş, bol giymiş efendime söyleyeyim ama fakirdir, garibandır, e, elbisesi e, efendim e, üstü gömleği e, yamalıklı olabilir. Cenab-ı Hak işte ona bakmaz. Suistimal edilen taraf bu. Yani dış taraf ahkam-ı şer'iyeye, görüntü ahkam-ı şer'iyeye uygun olduğu zaman tamam. Ondan sonra Allah kalbe bakıyor, amellerimize bakıyor, niyetlerimize bakıyor. Ona göre değerlendiriyor. Ama dış görüntümüz e, erkek olarak göbekle diz kapak arası kapalı değil, açıksa,
Alo. Efendim?
Yani bu çözüm nedir?
efendim veya çok darsa, dar düdükse veya bir hanım, hanım ise yani e, üzerini örtülmemiş, tesettüre, libasa girilmemiş veya girmişse efendim tesettürün şartlarını yerine getiren bir örtü değil.
Telefonun böyle başka sürekli bir şey telefon Belki çözdüm yani. Başla.
Yani yaşlı mı, genç mi, güzel mi, çirkin mi e, olduğunu belli etmeyecek değil mi? Örtünün hedefi budur. Örtünün hedefi, tesettürün hedefi o hanımın yaşlı mı, çirkin mi, güzel mi, genç mi olduğunu belli etmeyecek, göstermeyecektir. Namazı efendim bize öğretilen şekilde kılmak zorundayız değil mi? Yani içindeki şartlar, dışındaki şartlara, fıkhına uygun bir şekilde. Fıkıh namazın dış efendim görüntüsünün ifadesidir. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit, niyet, kıraat, rükû, sucud, secde, değil mi? Kaveme. Bunlar içindeki, dışındaki şartlar. Bakın bunlar zahiri görüntüdür. Zahiri görüntü. Bunlar olmasa namazın içinde sen istediğin kadar Allah'ı görüyormuşçasına kılsan da o namaz olur mu? Olmaz. İlk önce fıkha uygun olacak. Ondan sonra huşusu, Cenab-ı Hakk'ı görüyormuş gibi huşusunu da tamam yapacağız. Kabulünü Allah'a ısmarlayacağız. Yani her şeyi tamam yaptık. Allah kabul etmek zorunda değil. Kabulünü Allah'tan dileyeceğiz, dua edeceğiz, ümit edeceğiz. Aynen bunun gibi de, aynen bunun gibi de amellerimizi ahkam-ı şer'iyeye uyduracağız, uydurmayacağız. Kafamızdan uydurmayacağız işleri. İşlerimizi ahkam-ı şer'iyeye uyduracağız. Ahkam-ı şer'iyeyi işlerimize uydurmayacağız. Zamana, çağa, devre, ortama göre değil, Allah'ın kitabına, Resulullah'ın sünnetine göre uyduracağız. Amellerimizi, işlerimizi ondan sonra kabulünü Allah'tan ümit edeceğiz, hesap edeceğiz, bekleyeceğiz. Evet, suistimal edilen hadis-i şeriflerden birisiydi.